Arkadaşlar hepinize merhabalar. Eliton'dan hediyeler sayfamız 4. sayfamızdan hepinize merhabalar. Birazdan sahur olacak. O yüzden hızlı bir şekilde açıklayacağım. Hızlı bir şekilde gideceğim. Hiçbir duraksama yapmayacağım. O yüzden sahura da yetişmem lazım. Saat 3. Burada birikenlerimiz var biliyorsunuz. Bunların hepsini açıklayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradan başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi hayırlı sahurlar demiş arkadaşımız. Aynı şekilde sahura yetişeceğiz arkadaşlar. Hayırlı sahurlar diyelim herkese. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu açıklamamıştık. Açıklayabildiğimiz kadar açıklayacağız. Bunu açıklamıştık zaten biliyorsunuz. Evet, şimdi kopyaladık şöyle. Hemen Cekilisgram sitemize geldik. Çekiliş yapa basıyorum arkadaşlar. Yapıştırıyorum. <clears throat> Şöyle hemen iki kişi yapacağız bu çekilişi. Zaten yaptıklarımızdan bulacağız. O yüzden hiç başlık atmıyorum vakit kaybetmemek için. Evet arkadaşlar, şimdi sonuç geliyor. Tekrar ediyorum, 50 tondan hediyeler hesabından sesleniyorum sizlere. 50 tondan hediyeler hesabından hızlıca çekilişleri açıklayacağız arkadaşlar. Birazdan sahura yetişeceğim. O yüzden hızlı bir şekilde açıklayacağız arkadaşlar çekilişleri. Evet, diğer arkadaşımız hasta olduğu için ben açıklıyorum bu zamanlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar çekiliş kodumuz A8B7E. Siteye girip taratabilirsiniz. Çekilisgram.com yazın. İlk çıktığında karşınıza bakın. Tekrar göstermeyeceğim. Şöyle göstereceğim. Çekiliş arama kodu var. Buraya o kodu yazıp bakabilirsiniz. Bu çekiliş gerçek mi sahte mi? 8000 kişi katılmış arkadaşlar. Katılanlardan bir Şeref Gündüz Ok birinci kazanan, ikinci kazanan Gökçe Ay Yıldız 0 olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle kullansınlar. Yalnız ikisinin de kontrolleri devam edecek. Telefonu kapattıktan sonra tüm kontrolleri admin arkadaşımdan devam ediyor. Hala şu anda zaten iki kontrolü admin arkadaşlarım tarafından devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu çekilişimizin kazananı bu arkadaşlarımız oldu. Yalnız hala kontrolleri devam ediliyor. Eğer takip ettiğinde beğenisinde bir eksiklik varsa yedeklere geçiyor sıra. Bu şekilde bildiğiniz gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi sıramız buraya geldi. Bunu da hızlıca açıklayacağız. Şöyle hemen kopyalayacağım. Seri olacağım çünkü sahuru kaçıracağız yoksa. Şöyle hemen çekiliş yapa basıyorum.
Yapıştır. İki kişi seçeceğiz. Buna da başlık atmıyorum vakit kaybetmeyeyim diye direkt başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet sahura yetişeceğiz. <laughs> O yüzden 50 tonlu sahuru doğru yazmış. Evet. Açıkladığımız çekilişi de göstereceğim tekrardan sonuç çıktıktan sonra. Cekilisgram sitesindeyiz. Instagram çekiliş yazınca 3. sırada çıkıyor arkadaşlar bu site. Girin bakın efendim siteye, hepsine inceleyin. Çekiliş kodu çok önemli. O çekiliş kodunda yazın arkadaşlar, bu çekiliş yapılıyor mu yapılmıyor mu onu anlıyorsunuz. Bakın çekiliş kodu bu. Bu çekiliş yapılıyor mu yapılmıyor mu onu anlıyorsunuz. 026 DA arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Çekiliş grama girin. Aratmayı buradan yapın arkadaşlar, çekiliş kodunu. Buradan yapın, gerçek mi değil mi anlayın. Çünkü bu sitenin sahteleri mevcut arkadaşlar. Evet. Birinci kazanan Hilal Tiryaki ablamız olmuş bebeğiyle beraber. Hayırlı olsun diyelim. İkinci kazanan Kelik.17 olmuş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şunun bir de profiline bakalım. Evet, Kelik.17 olmuş arkadaşlar. Bakın bu seferlik buraya vereceğim. Ama canlı yayında tekrar söylüyorum arkadaşlar. Artık kendi profil resminizle, artık kendi isminizle katılmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, burayı şey yapmayalım. İkisi eğer takip ettiğinde beğenisinde bir eksiklik yoksa arkadaşlar ikisi kazandı. Eğer ki bir problem varsa zaten yedeklere geçiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten. Evet. Şimdi hangisindeyiz? Şunları da kapatalım da kafamız karışmasın. İkisini açıkladık. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Gördüğünüz gibi 3'ü 7 geçiyor. 3'ü 10 geçe bitirebileceğiz mi acaba hepsini? 3'ü 15 geçe pardon. 3'ü 10 geçe bitirebildiğimiz kadar bitirelim. Sahura da yetişelim. Şöyle hemen buna da 2 kişi seçeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yedek tarihi seçiyoruz. Başlık atmıyorum hiç zaman kaybetmemek için. Bu çekilişi açıklıyoruz. Bu çekiliş bu çekilişte arkadaşlar. Hala devam eden sayfamızda yeni yapmış olduğumuz 12 saatlik çekiliş var. Katılmadıysanız kesinlikle katılın. Evet. Bir hafta önce değil, bir hafta önce duyurusunu yapmıştım böyle alacağız diye. Bugün duyurusunu yaptım canlı yayından. Bugün duyurusunu yaptım ama bu seferlik şey yapmadım. Dediğim gibi tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kim kimin hesabını engelliyor ya? Tuna Arslan adlı sponsor. Arkadaşlar o sponsor sayılmaz o zaman. Merak etmeyin, size çıksa dahi sayılmıyor arkadaşlar. O sponsor diskalifiye oluyor. Yani takip etmeseniz bile bir problem yok. 50 tondan hediyeler arkadaşlar. Görüyorsunuz 3CCA7. Bakın çekiliş kodu önemli arkadaşlar. Çekiliş kodu çok önemli. 3CCA7. Girin abi Instagram çekiliş yazın. Cekilisgram. Buradan arat. Gerçek mi değil mi? Bak sorgula bu çekiliş gerçek mi değil mi? Tamam mı? Evet, birinci kazanan Murat Yarışçı olmuş. İkinci kazanan Askas Par olmuş. Birinci yedek talihimiz bu. İkinci yedek talihini niye vermemiş bu sistem ya?
Anlamadım. Neyse arkadaşlar zaten düşerse bir tane yedeği düşer büyük ihtimalle. Zaten başka bir şey olursa bir daha tekrarlarız çekilişi. Arkadaşlar ikisinin de tüm kontrolleri devam ediyor arka plandan. Bilginiz olsun. Tüm beğenmeleri tamamsa, takipleri tamamsa eğer arkadaşlarımız kazanır. Eğer değilse buraya geçiyor. Bu arkadaşımızın değilse bir tane daha çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, çekilişi tekrarlayacağım yani. Bir kişilik için merak etmeyin. Abi sürekli sponsorlar değişiyor, hepsini takip etmek zorunda mıyız? Kankalar bak kankalar. Şimdi 3 saatte bir iPhone 11 Pro Max'i kim verebilir ya? Mantık olarak düşünsek 3 saatte bir iPhone 11 Pro Max'i kim verebilir abi, iki tane? Düşünün 3 saatte bir tabii ki sponsor değişecek arkadaşlar. Sponsor değişmezse eğer zaten bu cihazları veremeyiz. Zaten kandırıyor oluruz, yalan söylüyor oluruz. Yani mantık olarak biraz düşünün arkadaşlar. Yani 3 saatte bir sponsor değişecek ki 40 tane sponsor gelecek ki her birinden 500 liraya 1000 lira alacağız ki bu cihazları verebilelim arkadaşlar. Yoksa mümkün değil ki zaten. Yani 3 saatte bir, 1 saatte bir, 2 saatte bir sponsorlar değişiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu da tamam. Bu hangisiydi ya? Bunu açıkladık değil mi daha demin? Kafam karıştı iyice ha. Evet bu da tamam. Şimdi sıra bunda. Yanlış açtık. Yanlış yere açtık. Ha, şöyle açayım. Şunu kapatayım. Arkadaşlar kabul etmeyen sponsor istekleri sayılmıyor. Merak etmeyin. Onları sponsordan saymıyoruz. Diskalifiye oluyorlar. Merak etmeyin. Siz kazansanız dahi o geçerli bir kural değil. O yüzden veriliyor arkadaşlar sizlere. Merak etmeyin o konuda. Evet. Şimdi bakıyorum bakıyorum. Bundaydık değil mi ya? Şundaydık değil mi? Ortadaydık değil mi? Sırasıyla gidiyorum da karıştırıyorum sanki ha. Evet, biraz önceki çekiliş kazananlarımız bunlardı. Çekiliş kodumuz buydu. Yaklaştırayım. Bakınız efendim. Eliton'dan hediyeler hesabından yapılıyor. Çekilisgram.com. Bakın buradan yapılıyor. Evet. Tekrar ediyorum, o çekiliş kodunu buraya yazıyorsunuz. Çekiliş araya arkadaşlar. Gerçek mi değil mi? Oradan görebilirsiniz. Evet, şimdi buna da başlık atmayacağım. Hiç vakit kaybetmemek için. 10 geçiyor saat. Hızlıca yetiştirebildiğimiz kadar yetiştirelim. Şu an hangi çekilişi açıklıyoruz? Bu çekilişi açıklıyoruz arkadaşlar. La oğlum çıka çıka yedek olduk ya yazmış. Özcan hangisinde yedektin ya? Hangisi? Bundan bir öncekinde miydi? Arkadaşlar sonuç devam ediyor. Bu çekilişi açıklıyoruz. Özcan galiba bunda yedektin. Tam hatırlayamadım seni. Evet arkadaşlar, seri bir şekilde açıklamaya çalışıyorum çünkü sahura yetişeceğiz. Evet, 91B28 arkadaşlar çekiliş kodu 91B28, siteye girip aratabilirsiniz. Çekilisgram.com arkadaşlar. Berna'nın yeri 80 80 88 gibi bir şey. İlayda Sönmez 140. Bu ne abi, hepsi numara yazıyor. Abi fake hesaplarla katılmayın arkadaşlar. Rica ediyorum, bakın fake hesaplarla katılmayın. Artık fake'lere vermeyeceğim diye de söylüyorum. Fake açsanız dahi kendi profiliniz olsun. Kendi isminiz yazsın. Mesela bu arkadaş galiba fake veya bu fake. Kendi ismi, kendi profili yazıyor. Öyle katılın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Bu çekilişimizi de sonuçlandırdık. Bunların da tüm kontrolleri Şu an admin arkadaşlarım tarafından arka planda devam ediyor. Beğenisinde takibinde bir eksiklik yoksa ikisi kazandı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 3 saatlik iPhone 11 çekilişine. Şimdi nereye geldik? Buna geldik. Hızlıca gidiyoruz valla. Şu an en hızlı yaptığım çekilişlerden bir tanesi sahura yetişmek için. Şimdi Cekilisgram diyoruz. Bir daha çekiliş yapa basıyoruz arkadaşlar. Fazla yorum atmak işe yaramıyor arkadaşlar. Bir yorum bir şanstır. 10 yorumda bir şanstır. Öyle söyleyeyim size. 2 kişi yapıyoruz. Yedek tahlilde yapıyoruz. Ve çekiliş başlat diyoruz arkadaşlar. Ene kız geldi yala. Evet bugün bayağı yine kızlara çıktı. Kız takipçilerimiz artıyor galiba. Ben 2 defa yedek oldum. Bana DM gel telafi vereyim dedi, vermedi. Sana mı lan? Unutmuşuzdur lan. Eşek. Yaz bir daha. Bakarım atarım ben sana 50-100 lira. Ayıp ediyorsun canım kardeşim benim. Vallahi unutmuşuzdur, kusura bakma. Oğlum niye yazmıyorsun ya? Hemen admin arkadaşımıza yardım. Neydi ismi senin? RTYCSSGC. İlgileneceğim kardeşim. Hemen ilgileneceğim, kusura bakma. Evet arkadaşlar C8C7A. C8C7A. Çekiliş kodumuz Eliton hediyeler. Eliton'dan hediyeler 10077 arkadaşlar. Çekiliş grama gir abi. Kodu yaz abi. Bak abi çekiliş gerçek mi? Evet arkadaşlar Aslı Uzun birinci kazanan. İkinci kazanan Sevinç Görgü olmuş. Sevinç ablamıza gitmiş. Sarışın bir ablamız. Birinci yedek tanemiz, evet, bugün bayanlar çok gidiyor. Birinci yedek tanemiz Papatya. İkinci yedek tanemiz Trakya Gizem. Çıksaydı bugün verirdim ama yarın vermezdim arkadaşlar. Bilginiz olsun, artık böyle resimsiz profiller vesaire falan filan kazansa dahi verilmiyor. Bilginiz olsun. Evet şimdi kankalar, gençler bak çekiliş kodu bu. Gir abi çekiliş grama. Şu çekiliş kodunu yaz. Bak şuradaki çekiliş kodunu yazıyorsun. C8C7A. Şöyle göstereyim örnek. Bakalım abi. Neyse ya uğraşmayalım. Buraya yazıyorsunuz işte çekiliş kodunu arkadaşlar. Evet. Şimdi bu çekilişi de açıkladık. Bunun da kazananlarını biraz önce açıkladık. Kim? Ana çabuk gelmişiz lan. Helal olsun. 13 geçiyor. Vallahi bunu açıkladık değil mi daha demin? Evet. Linklerden bakarız, karıştırmayız inşallah. Şimdi sıra geldi buna. Buna geldi. Evet arkadaşlar. Şunu açıklamıştık daha demin. Bunu açıkladık ve bunu açıklıyoruz. Buna geldi. Evet. Yani az bir şey bıraktık. Bunu açıkladık değil mi biraz önce? Kafam karıştı şu anda. Arkadaşlar yanlış yapmayalım. Geçen yayında yanlış yaptım. Sponsordan alamadık. Çocuğa fazladan gönderemedik iPhone'u. Fazladan iPhone çıktı. Para göndermek zorunda kaldık. Arkadaşlar bunu açıkladık değil mi? Bunu açıklayacağız. Şimdi sıra bunda. Kafam karıştı ya. Evet bu... Yo bir dakika, TGC'ymiş. TGC bir dakika abi. Ha buraya atladık ben direkt. Böyle gideceğiz oğlum. 1, 2, 3, 4.
Yo, yanlış diyor. Allah kahretmesin. Gene yanlış yaptım ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Of, hangilerini açıkladık, hangilerini açıklamadık ya. Çekiliş kodundan bakın, en son hangisini açıklamışız arkadaşlar. Çekiliş kodundan bakabilir misiniz? En son hangisini açıkladık? 12 saatliği mi açıkladık? Bunu açıklamadık lan. Bunu mu açıkladık? 12 saatliği mi açıkladık? 12 saat bunu açıkladık oğlum. Bunu açıklayacağız şimdi. Dur bakayım. Admin arkadaşlara bir yazayım bir saniye. Yine kafamız karıştı. Bak geçen de böyle hata yaptım. Çok sıkıntıya düştük ya. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi hızlı yapıyorum ya. Hızlı yaparken daha çok hata yapıyorum işte. Ben de eşeklik aslında. Şimdi bakalım hemen. Bir dakika, bir dakika. Şimdi admin arkadaşlarımıza bir yazıyorum da. 12 saatlik olanı açıkladığınız yazanlar var. Evet, bakalım hemen. Evet, bunu açıkladık ya. Aynen öyle diyor çocuklar da. Bunu açıkladık, doğru değil mi arkadaşlar? Evet. Bunu açıkladık. Sıra bunda. Bak bunu açıkladık, sıra bunda, doğru mu? Hah, tamam. Aynen benim admin arkadaşlar da yazmış bunu açıkladım diye de kafamız en baştaki sıradası. Tamam. En baştaki bundayız arkadaşlar. Şimdi sekme açmayacağım, kafam karışmasın. Yeni sekme şöyle yapacağım. Hemen kapatacağım. Arkadaşlar 3 saatlik 2 kişiye iPhone 11 Pro Max açıklıyoruz. Şu an doğru yerdeyiz. Doğru sıradayız anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi bunu açıklıyoruz. Şöyle hemen bakalım. Bakalım. Evet, sıramız bunda. Şimdi çekiliş yap. Furkan yaz kardeşim, unutmuşuzdur. Kusura bakma, sözüm söz ya. Bugün bayağı kişiye göndermiştik paralarını da unuttuklarımız olabiliyor. Kusura bakma, yaz. Şöyle şuraya da bir yazayım hemen. 2 yazayım. 2 adet Pro Max yazayım. Bu da karışmasın. Kaç saatti bu? Bak başlık yazmayınca zaten karıştırdık. 3 saat. 3 saat. Arkadaşlar 2 kişiye çıkacaktı. Yedek tahlilde olsun diyoruz. Doğru yerdeyiz şu an. Doğru sıradayız. Evet, bundayız. Sonra buna gideceğiz. Sonra böyle gideceğiz de. Evet, bakalım şimdi çekiliş yapa basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi küçük bir krizin ardından sizler ve admin arkadaşlarım sayesinde bu durumu da atlattığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Kardeşim tamam, ben göndereceğim zaten. Admin arkadaşlarıma söyledim. İlgilenecekler birazdan. Yarın hesabında olur telafilerin. Yalan konuşuyorlar, gönderme abi. Bilmiyorum, hatırlamıyorum kanka. Yani doğru olabilir çünkü ben söylüyorum çünkü bazı yayınlarda gönderirim yine onlara. Problem yok. Hakkına girmem kimsenin.
Evet arkadaşlar şimdi kodumuz ne? 40 299 beyler bayanlar. Bakın arayın. Gir çekiliş grama kodu yaz ara 50 tondan hediyeler. Kaç kişi katılmış? 8758. Kaç kişi seçtik? 2 kişi. Kim kazanmış? Hayati Sarıbas 1. Bir tane orta yaş grup abimize gitmiş orta takipçilerimizden. İkinci kazanan Hasret Öztürk 701 olmuş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yedeklerimiz kimler? 52 Boran, Mehmet 61, Enes Kaya olmuş arkadaşlar. Evet, yedeklerimiz de bunlar. Şöyle tutayım. Varsa burada kazananlar canlı yayına girsinler. Yedekte Bora abi yedekteyim ya demiş. Bora abimiz. Evet. Bora abi <laughs> gözlüklerin yakıyor lan. <laughs> Evet arkadaşlar, Bora abi yedekte. Hayat abimize gitmiş. Ama daha henüz değil. Tüm kontrolleri yapılıyor tabi. Beğenmesi vesaire hepsi yapılıyor arkadaşlar. Eğer tamsa ikisine gidecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi yedekteyim ya yazıyor. Bora kanka ne yapacaksın? İşte şansına küs. Kazanmıyorum deme abi. Yedeğe çıkanlar da elbet bir gün kazanır yani kanka. Hakkınız kaybolmuyor, merak etmeyin. Arkadaşlar bu çekiliş de tamam. Şimdi sıra bunda. Bildiğiniz gibi bunu da hemen açıklıyorum. Bu neydi? Bu da 3 saatlik 2 kişiye iPhone 11 çekilişiydi arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen kopyalayalım. Ara verelim ya. Sahur geldi. 3.20 oldu ya saat. 3.15 dedik. Sahurumuzu da yapalım. Ondan sonra yatalım, bir oruç tutalım arkadaşlar. Sonra yarın devam ederiz. Zaten Emre arkadaşım açıklar bugün. Yarın problemli diye zaten ben girdim, hep geciktirdim. Farkındaysanız. Evet, şimdi 2 kişi kazanacak. 2 yaptık. Yedek tali olsun. Yedek tali olsun yaptık. 2'ye bastım. Bu adam kadar şansım olmadı yazmış birisi. Niye lan? Evet arkadaşlar, şimdi Cekilisgram sitesine girin bakın arkadaşlar. Instagram çekiliş yazınca ilk sırada çıkıyor. Bu arada 5. sayfamızda 5. hesabı biliyor musunuz bilmiyor musunuz? Söyleyin bakalım. 5. sayfamızın ismi ne arkadaşlar? 7'ye çıksam kazanmasam yine sevineceğim. O kadar umudum kalmadı. Oha. Ya çıkar bir gün illaki ya. Millete nasıl çıkıyor? Böyle düşünmeyin oğlum. Böyle düşünürseniz zaten olmaz yani. Millete nasıl çıkıyor abi? O değil, yine saldırı falan var ya. Yine sonuç gelmiyor abi bir saattir. Heh, geldi. Arkadaşlar evet, 50 tondan hediyeler hesabından 50 ton hediyelere bak biliyor. 50 tondan hediyeler 4. hesabımız kankalar. 5. hesabımız ne biliyor musun? 50 tonun da değil. Bak yanlış biliyorsunuz. Kazananlar bunlar ama hemen göstereceğim. Arkadaşlar 5. hesabımız ne biliyor musunuz? Bakın şöyle yazıyorsunuz. 50 ton hediyeler.
L R. Bakın arkadaşlar 5. hesabımız 50 ton hediyeleri. 5. hesabımıza özel bir çekiliş daha başlattık. Eğer bu çekilişlere de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi de yarın açıklanacak. Toplamda şu an 5 hesabımız oldu. 5 hesabımızı da takip edip hepsinin bildirimlerini açıp 5 hesabında yani 5 tane ekran görüntüsü bildirim açıp bizlere 50 ton hediyeden DM olarak gönderin arkadaşlar. Yarın öbür gün zaten yine para çekilişlerine başlayacağız. Çok büyük paralar dağıtacağız. 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira neyse canlı yayında 50'şer TL'den bayağı kişi yapacağım. Size güzel haberim var. Onu birazdan konuşacağız. Çekilişi göstereceğim. Hemen onu 2 dakika konuşacağız. Arkadaşlar evet 8DE05 bakın 8DE0 Bio'ya eklenecek kanka, daha eklenmedi, Bio'ya eklenecek. Onları ayarlayacağız çünkü bir iki admin arkadaşımız şu an yok. Bir tanesi hasta, bir tanesinin mazeretleri var. 8DE05 arkadaşlar. Çekiliş grama gir, Instagram çekiliş yap. Yaz Instagram çekiliş yaz. 3. sırada abi. Gir abi. Bak birinci kazanan kim? Mustafa Can Topçu olmuş arkadaşlar. İkinci kazanan kim? Altın Kadriye olmuş. Ya babalar bak bunu bugün yapıyorum dediğim gibi bunu telafi olarak yapıyorum. Bundan sonra bak böyle resimlere şey yapmayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kendi resminiz ve kendi adınız soyadınız yazmalı. Evet Mustafa Tapan Can Topçu olmuş birinci kazanan. İkinci kazanan Altın Kadriye olmuş. Birinci yedek tali Gece Mavisi olmuş. İkinci yedek tali Furkan Demir 10 olmuş arkadaşlar. Baktım çıkmıyor çekiliş gramda. Çıkması lazım. Nasıl çıkmıyor lan? Adamlar kod veriyor lan bize. Gelin bakın oğlum. Bakın arkadaşlar. Kodu yazın bakın nasıl çıkmıyor lan. Adamların sitesinde mi sıkıntı var? Bakalım bir dakika. Çekiliş yap, ben de bakayım, merak ettim şu an. Nasıl çıkmıyor oğlum? Al işte çıkıyor lan. <laughs> Ya ne adamsınız ya. <laughs> Ben de çıkmıyor anladım vallahi. Dedim adamların sitesinde mi sıkıntı var? Ondan sonra biz günah girmeyelim yine. Arkadaşlar evet tekrar ediyorum. Evet annem duvarlara vurmaya başladı. Bu arada bakın ben kendi evimdeyim ama kendi evimde olmama rağmen bir miktar cihazlarımız var yine evde. Evden de paket yapıyoruz arkadaşlar. Zaten korona geçsin. Koronadan sonra çok daha iyi. Ofisi de göstereceğim. Oradaki çalışmaları da göstereceğim. Gönderdiğimiz kişileri falan da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakın bir haber veriyorum. Bilginiz olsun. Bakın kazananlar bunlar, tekrardan hayırlı olsun diyelim. 50 ton hediyeleri 5. hesabımızda takip edin arkadaşlar. Şimdi bakın 50 ton hediyeleri 5. hesabımız. Bu hayatta amorti bile çıkmıyordum. Arkadaşlar güzel bir haber vereceğim. Bu haber nedir derseniz şöyle söyleyeyim sizlere. Çarşamba akşamı, bakın çarşamba akşamı veya perşembe olacak. Ama çarşamba düşünüyorum. 50 tondan hediyeler hesabında bu arada bu çekilişe kadar açıkladık. Bunların hepsi yazılacak, kontrol ediliyor. Eğer bir sıkıntı varsa yedeklere geçiyor. Geliyorum anneciğim, geliyorum.
Canlı yayındayım, geliyorum. Arkadaşlar evet, sahur vakti geldi. Hızlı bir şekilde şey yapalım. Şimdi arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Sonra yarınla kaldı büyük ihtimalle. Şöyle bir açıklama yapıyorum. Çarşamba veya perşembe akşamı Hediyenin 50 tonu hesabından, bakın çarşamba veya perşembe akşamı Hediyenin 50 tonu hesabından büyük bir para çekilişi yapacağım. Bu para çekilişini canlı yayında yapıyoruz bildiğiniz gibi. Nasıl yapıyoruz? Bildirimleri açarak. Bunun için sıradan şimdiden bildirimleri açabilirsiniz. 5 hesabımızı takip edip bildirimlerini açıp 5 tane ekran görüntüsünü 50 ton hediyenin 50 tonuna gönderiyorsunuz. Pardon, hediyenin 50 ton gönderebilirsiniz. O gün büyük bir para meblağı dağıtmayı düşünüyorum. 50 TL, 50'şer TL'ler dağıtacağız ama bir kişiye değil, 5 kişiye değil, belki 10 kişiye, belki 20 kişiye, belki 30 kişiye, belki 40 kişiye, belki 50 kişiye bile 50'şer TL dağıtacağız arkadaşlar. Belli olmaz, o günün durumuna göre, sponsor kaynağına göre değişecek. Dediğim gibi çarşamba, perşembe güzel güzel canlı yayında paralar dağıtacağız. Bilginiz olsun. Oruç tutanların tekrardan Allah kabul etsin. Ben de sahura geçeceğim dediğim gibi ve 5 hesabımızı da takip edin arkadaşlar. Çoklu hesap olur mu arkadaşlar? Kendi çok hesaplarınızda katılım sağlayabiliyorsunuz ama profil resminiz olmalı. Bundan sonra isimsiz hesaplara vermeyeceğimi söyledim. Bilginiz olsun. Evet, şimdi arkadaşlar dediğim gibi açıklamayı da yaptım. Çarşamba veya perşembe günü para bildirimleri başlıyor. Para bildirimimizde katılmak için ne yapıyorsunuz? 5 hesabımızı takip ediyorsunuz. 5 hesabımızı. Tüm bildirimlerini açıyorsunuz. 5 tane ekran görüntüsünü hediyen 50 tonuna yollayabilirsiniz. Oradan başlatacağım çünkü çarşamba veya perşembe. Bilginiz olsun. Ve bu arada ana hesaplarımız zaten açıklama engeli olduğu için onlardan canlı yayın yapamıyoruz. Zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar tekrardan hayırlı sahurlar, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar dileyelim. Kendinize dikkat edin. 50 ton hediyeden herkese iyi akşamlar. Tekrardan oruç tutanları, oruç tuttuklarımızı Allah kabul etsin diyelim. Herkes kendine dikkat etsin. Tekrardan görüşmek üzere.